Haset etmek. Sual: Haset nedir? Cevap: Haset, bir kimsenin hayırlı bir işi veya evi, malı, mülkü, ilmi olsa, o kimseden bunların gitmesini, onda olmayıp kendinde olmasını istemektir. Onda olduğu gibi kendisinde de olmasını istemek haset olmaz. Buna gıpta etmek, imrenmek denir, günah değildir. Başkasının kendinden üstün olan her şeyini kıskanana, yani ondaki üstünlüğün yalnız kendinde olmasını isteyene kıskanç denir. Bu hal en kötü huylardan biridir. Kıskanç insan ömrü boyunca rahatsız insandır. Böyle insan kendinden aşağı olan insanı görmez de, kendinden yüksek ve varlıklı insanın her şeyini görür ve onu kıskanır. Kıskanç insan, Allahü Teala'nın kendisine verdiği şeylere razı olmayan insan demektir. Allahü Teala'nın verdiğine razı olmayan insandan Allahü Teala da razı olmaz. Allahü Teala'nın bir insandan razı olmaması ise felaketlerin en büyüğüdür. Artık o insan dünyada da ahirette de zarardadır. Bunun için kendisinde kıskançlık ve haset duygusu olduğunu gören bu kötü huyundan kurtulmalıdır. İnsanlar kendilerini ıslah edebilirler. Kıskançlıktan kurtulanlar rahat ve huzura kavuşur. Bu iş zenginlik ve fakirlik işi değildir. Bu iş kalbin zenginliği ve fakirliği işidir. Nice fakirler vardır ki bir lokma ekmek kazanınca Allahü Teala'ya şükreder ve zenginlerin halini düşünmez bile. Nice zenginler de vardır ki milyarlarına daha birkaç milyar ekleyemediği için üzüntü içindedir. Kıskanç insan başka bir insanın kendinden iyi giyinmesini, iyi yaşamasını hazmedemez. Yani onun boyunu bosunu, güzelliğini, çalışkanlığını, başarısını kıskanır. Daha kötüsü onun başına gelen fenalıklara sevinir. İşte bu hal kıskançlığın en kötü derecesidir. Böyle insandan Allahü Teala'nın yardımı kesilebilir. Daha da mahrum olur. İyi kalpli ve herkesin iyiliğini isteyen insan Allahü Teala'nın himayesinde demektir. Bir hadisi şerifte bir Müslüman kendisine istediği bir iyiliği başka bir Müslüman için istemezse ve bir Müslüman kendisine gelecek bir kötülüğü istemediği halde o kötülüğü başka bir Müslüman için isterse onun imanı tam değildir buyuruldu. Yani Peygamber Efendimiz yalnız kendisini düşünenleri beğenmiyor.
Başka Müslümanları düşünenleri beğeniyor ve öyle yapmalarını istiyor. Düşünün bir kere, bütün dünya Peygamber Efendimizin bu emirlerini yapmış olsa, dünyada kavga gürültü kalır mı? Haset tekebbüre sebep olur. Başkasında bulunan nimetlerin ondan ayrılarak kendisine gelmesini ister. Onun haklı olan sözlerini ve nasihatlerini reddeder. Ondan bir şey sorup öğrenmek istemez. Kendinden yüksek olduğunu bildiği halde ona tekebbür eder. İmam-ı Gazali Hazretleri, bütün kötülüklerin başı, kaynağı üçtür. Haset, riya, ucup buyurdu. Haset eden, çekemediği kimseyi gıybet eder, çekiştirir. Onun malına canına saldırır. Kıyamette bu zulümlerinin karşılığı olarak hasenatı alınarak ona verilir. Haset edilendeki nimetleri görünce dünyası azap içinde geçer, uykuları kaçar. Hayır hasenat işleyenlere 10 kat sevap verilir. Haset bunların 9'unu yok eder, birisi kalır. Haset edenin duası kabul olmaz. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, İnsanların gizli şeylerini araştırmayın, kusurlarını görmeyin, düşmanlık ve haset etmeyin. Birbirinizi kardeş gibi sevin, çekiştirmeyin. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, yardım eder. Onu kendinden aşağı görmez. Müminin kalbinde imanla haset bir arada bulunmaz. Müslüman hayırlı olur. Haset edince hayır kalmaz. Hasetten kurtulmak zordur. Haset ettiğiniz kimseyi incitmeyiniz. Hasetten sakınınız. Ateş odunu yakıp yok ettiği gibi haset de hasenatı yok eder. Haset etmek Allahü Teala'nın takdirini değiştirmez. Hasetçi boşuna yorulur, boşuna üzülür. Üstelik büyük günaha girmiş olur. Hasedin, haset edilene dünyada ve ahirette hiç zararı olmaz. Üstelik faydası olur. Hiçbir hasetçi muradına kavuşmamıştır. Haset sinirleri bozar, ömrün kısalmasına sebep olur. Esmai diyor ki, 120 yaşındaki bir köylüye çok yaşamasının sırrını sordum, hiç haset etmediğini söyledi. Haset edilene dünyada ve ahirette hiç zarar olmaz. Haset edenin ömrü üzüntüyle geçer. Haset ettiği kimsenin nimetlerinin azalmadığını, hatta arttığını görerek sinir krizi geçirir. Hasetten kurtulmak için ona hediye vermeli, ona karşı tevazu göstermeli ve onun nimetinin artması için dua etmelidir. Doğru olan bir şeyi kabul etmemeye inat denir. İnat, karşımızdakini aşağı görmek, ondan nefret etmek, ona düşmanlık beslemek, haset etmek gibi sebeplerden meydana gelir. Hakkı düşmanımız da söylese kabul etmeliyiz. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala'nın en sevmediği kimse hakkı kabul etmekte inat edendir.
Haset hakkında alimlerin sözleri. Bütün kötülükler, hırlaşmalar almak üzerinedir. Bütün iyilikler vermek üzerinedir. İlk haset eden şeytandır. Hazreti Adem'i çekememesi kendisini isyana sevk etmiştir. Herkesi memnun etmek mümkündür. Yalnız haset edeni tatmin etmek zordur. Çünkü o, haset ettiği şeyin yok olmasıyla ancak memnun kalır. Haset iyileşmeyen bir yara gibidir. Onun dünyadaki bu sıkıntısı sebebiyle ahirette uğrayacağı azap, ceza bakımından kendisine yeter. Haset edici kadar mazluma benzeyen bir zalim görmedim. Çünkü o, sana verilen nimeti kendisine işkence olarak görür. Haset eden servet düşmanıdır. Kimin malı, nimeti varsa ona buğz eder. Ona bunu niye verdin diye Rabbine darılmış olur. Allahü Teala fazlını dilediğine verir. Haset eden niye ona verdin diye Allah'ın fazlı için cimrilik eder. Mal ve nimet sahibinin rüsvay olmasını, elindeki nimetlerin gitmesini ister. Haset eden her yerde zelil olarak anılır. Melekler lanet eder. Yalnızken üzüntüsü artar. Can çekişirken sıkıntısı artar. Kıyamette rüsvay olur, cehennemde cezasını da çeker. Ey insanoğlu! Niçin kardeşini çekemiyorsun? Ona verilen onun hakkıysa Allahü Teala'nın ikram ettiği kimseye kızmaya ne hakkın var? Şayet hakkı değilse cehenneme girecek adamın nesini çekemiyorsun? Aralarında ilgi bulunanlar haset eder. Birbirinden uzak, ayrı yerde yaşayıp, aralarında ilgi bulunmayan kimseler arasında birbirleriyle ilgi bulunmadığı için haset de bahis konusu olmaz. Bir kimse karşısındakinin kibirlenmesine dayanamaz, aralarında düşmanlık veya rekabet bulunduğu vakit haset edebilir. Bunlar sık sık karşılaşırlar. Biri diğerinin görüşüne uymazsa, öteki ondan nefret eder, ona karşı böbürlenmeye başlar. Bunun içindir ki, alim alime haset eder de abide haset etmez, abid de başka bir abide haset eder fakat bir alime haset etmez. Aynı şekilde yazar yazara, tüccar tüccara haset eder. Kısaca herkes kendi mesleğinden olana haset eder. Bir kimse daha çok kardeşine haset eder. Tüccarın maksadı diğer tüccarla birleşir. Aynı zamanda komşu olduğu tüccarla uzaktaki arasında da fark vardır. Bütün bu sebeplerle kendisine yakın olan meslektaşına daha çok haset eder.
Bunun gibi bir pehlivan bir yazara değil başka bir pehlivana haset eder. Çünkü onun maksadı yazıyla değil pehlivanlıkla şöhret kazanmaktır. Bütün bu hasetlerin aslı düşmanlıktır. Düşmanlığın aslı da menfaat çatışmasının bir noktada birleşmiş olmasıdır. Bu da menfaatleri ayrı veya uzaklarda bulunanlar arasında değil, menfaatleri müşterek olup birbirine yakın olan kimseler arasında olur. Bu sebeple bunlar arasında haset çoğalır. Haset eden her tarafta tek olarak anılmasını ister. Kendi sahasında karşısına rakip olarak çıkacak herkese nerede olursa olsun haset eder, fakat bu azdır. Bütün bunların kaynağı dünya sevgisidir. Hakiki din alimleri arasındaysa çekememezlik yoktur. Hepsinin maksadı kullar indinde değil, Allah katında mevki sahibi olmaktır. Gerçek alim, herkesin kendisinden daha bilgili ve daha iyi Müslüman olmasını ister. Fakat alim geçinenler, ilimleriyle menfaat peşinde koştukları için birbirine haset ederler. Hakkın adaletine kızılmaz. Haset bir kalp hastalığıdır. Kalp hastalıkları ancak ilim ve amelle tedavi edilir. Hasedin zararı insanın kendisinedir. Haset edilene bir zararı yoktur. Haset sebebiyle Allah'ın taksimatına rıza gösterilmemiş olur. Onun adaletine kızılmış olur. Buysa tevhidin özüne aykırıdır. Ateş odunu yakıp yok ettiği gibi haset de amelleri yok eder. Sen haset ettikçe içinde bir ateş yanar. Kendi kendini kemirir, perişan olursun. Haset edilenin nimetini Allahü Teala artırır. Onun nimeti arttıkça senin de hastalığın artar. Sıkıntı içinde kıvranır durursun. Göğsün daralır, uykun kaçar ve bu hastalık ölüme kadar götürür. Zaten düşmanın istediği de budur. Sen onun perişanlığını isterken kendin perişanlığa düşmüş olursun. Bununla beraber senin hasedinin onun elindeki nimete bir etkisi olmaz. Hatta ahirette seni sıkıntıya düşürdüğü için hasetten vazgeçmen gerekir. Çünkü faydasız bir sıkıntıdır. Allah'ın gazabına uğramaya çalışmaktan daha büyük ne olur? Haset etmekle kimseye bir zarar veremezsin. Neymiş? Onun arabası senin arabandan iyiymiş. Onun evi daha geniş ve daha uygun bir semtteymiş. Ne olacak yani? Senin hasedin Allahü Teala'nın ona takdir ettiği nimete mani olabilecek mi? Bu imkansız. Şayet sen hasedin sebebiyle onun nimetinin yok olacağını düşünürsen bu bir ahmaklıktır. Çünkü eğer nimetler hasetle yok olsa hiç kimsede hiçbir nimet, hatta iman nimeti de kalmazdı.
Hasede sebep olan şeyler. Sual: Haset nedir ve hasede sebep olan şeyler nelerdir? Cevap: İmam-ı Gazali Hazretleri buyurdu ki, haset bir kimsenin elindeki nimeti ona çok görüp, onun elinden gitmesini istemek demektir ve haramdır. Ancak kötü birinin eline geçen servetle fitne uyandırdığı, bu sebeple ara bozup herkese eziyet ettiği zaman, bu nimetin onun elinden çıkmasını istemek, bu adamın bu varlığına memnun olmamak günah değildir. Çünkü sen onun yok olmasını nimet olduğu için değil, onu kötülükte kullandığı için istiyorsun. Şayet adam yaptığı fesatlıktan vazgeçseydi, onun elindeki nimete üzülecek değildi. Allahü Teala'nın taksimatındaki kazasına rıza göstermemek, hasedin haram olduğuna delalet etmektedir. Sana zararı dokunmayan bir Müslümanın rahata ulaşmasından hoşlanmamak, hasetten başka şey değildir.